Merhaba sevgili arkadaşlar ve merhaba sevgili aslanlar. Yükselen burcu, ay burcu, kendi aslan olanlar. Plüton'dan evet güç alıyorsunuz. Karşınıza çok güzel dağlar gibi bir Plüton var. Ama bu hafta öncelikle kariyer eviniz çok yoğun. Gerçekten Perşembeden sonra inanılmaz yüklü bir kariyer bombardımanı içindesiniz. Merkür artık on ikinci, dokuzuncu evinizden onuncu evinize geçiyor. Merkür uzun süredir sizinle birlikte, Mars'la birlikte Koç burcunda ve hatta ay düğümünüzle birlikte size yeni ufuklar, yeni oluşumlar, yeni döngüler, yenilikler getirdi. Ve size bol bol seyahatler verdi, iş anlaşmaları ya da işle ilgili konular, elinizi bolluğunuzda gezdiniz, gittiniz ama bu hafta diyor ki Perşembeden sonra dur. Bu arada geçtiğimiz hafta kariyer evinizde bir yeni ay gerçekleşmişti. Yeni ay ile birlikte işleriniz yavaş yavaş yeni yeni açılıyor. Şimdi Jüpiter tepe evinizde, aynı zamanda meslek dediğimiz kariyer evinizde. Güneş orada, Uranüs orada, aynı zamanda e, Venüs orada ve aynı zamanda tabii ki Merkür'de geçince inanılmaz bir kariyer bombardımanındasınız. Ne yapacaksınız? Birçok iş yerlerinde ya da gittiğiniz yerlerde ya da iş alanlarınızda e, bol bol kendinizi göstereceksiniz. Sizden çok söz edecekler. Bol dedikodulu bir kariyer ev çatışmaları da olabilir. Çok sevdiğiniz arkadaşlarınız, dostlarınızın yani böyle kıskacı altında da kalabilirsiniz. İş konusunda birçok dedikodular da duymuş, duyabilirsiniz. Ama bu arada sürümcede olan birçok işinizin de tıkır tıkır işlediğini göreceksiniz ama bunun için çok çaba sarf edeceksiniz. Evet sevgili aslanlar, bu konuda biraz daha mücadele vermeniz gerekiyor. Yeni ay bu konuda size çok yardımcı olacak. Ve bu arada bilinçaltınız çok fazla düşünüyor. İnce düşünceler, ince detaylar içindesiniz. Ama bunu başarılı bir şekilde halledeceksiniz. Yani siz bu hafta ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle kariyer, bol çalışma, bol çalışma örnekleri, hemen ardından, arkasından da başarılar. Evet aslanları bu hafta dediğimiz gibi toplumsal ilişkiler, kariyer ilişkileri, azıcık da aileleriyle ilgilenecekler ama daha çok tepe noktalarındaki o büyük işlerin peşinde koşacaklar. Evet sevgili aslanlar, sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim.